Herkese merhabalar. İngilizce kelime ezberleme serime hoş geldiniz. İlk kelimemiz animal. Animal hayvan demek. Bakın kelimenin sonundaki mal kelimesine odaklanırsak bizim ülkemizde hayvancılıkla uğraşanlar e, koyun ya da inek demek yerine mal derler hayvanlara. Mal, direktmen malım bu kadar, mal bu kadar gibi ifadeleri kullanırlar. Animal'ın sonundaki maldan bu kelimenin hayvan olduğunu anlayabiliriz. Ya da malak kelimesine odaklanalım. Manda yavrusu yine hayvanla alakalı bir durum. Buradan da bu kelimenin hayvan olduğunu anlayabiliriz. Diğer bir kelimemiz frog. Frog kelimesi kurbağa demek. Kurbağanın çıkardığı sesten, bakın frog, frog ya da vrak, vrak diye çıkardığı sesten bu kelimenin kurbağa olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz arkadaşlar. Turtle kelimesi kaplumbağa. Turtle, kaplumbağa. Tırtıl. Bakın kaplumbağa tırtıl gibi ağır hareket eden bir hayvandır. Buradan yani kaplumbağanın ağır tırtıl gibi ağır hareket etmesinden çok rahatlıkça bu kelimeyi öğrenebiliriz. Gorilla kelimesi goril. Bu kelimemiz basit bir kelime. Diğer bir kelimemiz cat, kedi. Cat. Bakın kelime zaten Türkçesiyle hemen hemen neredeyse aynı. Kedi. Giraffe, zürafa. Bu da aynı şekilde kullanılmış arkadaşlar. Diğer bir kelime camel. Camel, deve. Bakın kambur. Devenin kamburu var. Kambur, camel. Kamburdan bu kelimenin kamburlu bir hayvan yani deve olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Wolf kelimesi kurt demek. Bakın wolf, olf, ulumak, wolf, olf, ulumak, uluyan hayvan. Ya da wolf dediğimizde volüm. Bakın volüm, wolf, volüm ses çıkartan, sesli olan. Buradan da bu kelimenin kurt olduğunu şöyle bir e, beyninizde canlandırın. Wolf, olf, ulumak kelimeleri birleştirin. Bunun kurt olduğunu beyninizde şöyle bir canlandırın. Diğer bir kelimemiz chicken. Chicken tavuk demek. Bakın chicken, cik cik cik. E, civcivlerin çıkardığı ses zaten civciv, chicken. Buradan da bu kelimenin tavuk olduğu rahatlıkla anlaşılıyor. Diğer bir kelimemiz horse. At demek. Bakın horse, at demek. Bu kelime atı biz nerede kullanıyoruz? Bakın horse, harman, harman yapmak ya da hırs, hırslı, kuvvetli. At nasıl bir hayvandır?
E, kuvvetli bir hayvandır. Atı nerede kullanılıyor? Yarışlarda kullanılıyor. Yani hırs, hırslı. Burayla birleştirirseniz kelimenin, yani bir beyninizde at canlandırın, hırslı bir şekilde koştuğunu düşünün. Horse, hırs ya da harman yaptığını düşünün. Horse, harman. Buradan bu kelimenin at olduğu rahatlıkla anlaşılır. Harvest kelimesi harman. Hemen hemen aynı. Harvest, harman. Başka anlamlara da geliyor da burada harman olduğunu iyi anlayın arkadaşlar. Snake. Bakın yılan, snake, sönük, yerde sinerek giden. Bakın snake, söne, yerde sürünerek giden. Bu kelimeyi de bu şekilde düşünün. Bu da çok rahat bir anlaşılacak kelime. Fox kelimesi fox, tilki demek arkadaşlar. Bakın tilki çok hızlı bir hayvandır. Bir de avını yakalarken oyun yapar. Bakın ok gibi hızlı hayvan e, avını yakalarken de oyun yapar. Şimdi hız dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Fax makinesi. Bakın fox, tilki, fax makinesi arkadaşlar. Hızlı iletişim. Buradan aklınıza gelsin kelime. Zaten kelimenin yakın manalarını, yani bir tilkinin fiillerini diğer Türkçe kelimelerde görüyoruz. Ok, hızlı, fax, hızlı iletişim. Elephant. Elephant. Bu kelimeyi de şöyle düşünün. Elephant, eli hortumu olan, yani hortumu eli olan hayvan. Elephant, eli hortumu olan hayvan. Elephant arkadaşlar. Bird, kuş demek. Böğürmek, ötmek, bülbül. Bakın kuşlar nedir? Sürekli öterler. Böğürmek, ötmek. Buradan aklınıza gelsin. Bird, böğürmek. Yani bir dalda bir kuş düşünün, böğürüyor. Bird, böğürmek. Buradan aklınıza gelsin. Crow. Crow kelimesi karga demek. Bakın crow, kara, karga. Crow, kara. Crow, kara kelime, yani karga siyah, kara bir hayvandır. Crow, kala. Ondan sonra crow, kalabalık. Bakın yine aynı. Kargalar grup halde, toplu halde hareket ederler. Crow, kalabalık. Kelime buradan aklınıza gelsin. Diğer bir kelimemiz, yani burada crowd ya da crisis. Yine biri kalabalık, biri krizle alakalı. Yani kargaya yakın kelimeler. Crowd kelimesi, bakın crowd, kalabalık, crowd, crowd, krallık. Buradan da aklınıza gelebilir. Yani bir kral ve etrafında insanları düşünün. Crowd, krallık, kalabalık. Crisis, kriz. Bu basit bir kelime. Swan, kuğu demek arkadaşlar. Swan, kuğu demek. Bakın swan, su, suda süzülen, su üzerinde olan sıvı, swan. Kelimeye dikkat edelim. Swan, sıvı. Kuğular nerededir? Suyun üzerindedir. Sıvı. Buradan aklınıza gelsin.
Pigeon, güvercin demek. Pigeon, güvercin. Pigeon, posta. Güvercin dediğimiz zaman eskiden güvercinler posta e, getirip götürmesi için kullanılan hayvanlardı. Bakın pigeon, posta. Buradan aklınıza gelebilir. Posta getiren, pigeon. Bakın sayfa, page, kağıt, paper, parşömen. Parşömen eskiden rulo halde kağıt parçası. Bakın pigeon, page, hep kağıtla alakalı. Paper, pigeon, paper, parşömen, rulo halde kağıt parçası. Yani güvercin dediğimizde, güvercinin İngilizcesinde e, pigeon dediğimizde kağıtla alakalı, postayla alakalı olduğu için ismini de buradan almış. Parrot, papağan. Birebir aynı arkadaşlar. Duck, ördek. Gıdaklamak, duck duck, ötmek, yani sesinden, ördek sesinden bunu anlayabiliriz. Duck, bir de dalmak. Ördek suya dalan hayvandır. Buradan da bu kelimenin ördek olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Sparrow, bakın sparrow, serçe. Kelimeyi bölelim. Aradaki P'yi çıkartalım. Sparrow, bakın sparrow, sparrow, serçe. Sparrow, serçe. Sparrow, serçe. Zaten serçe kelimesini biz İngilizce kelimenin içinden almış olabiliriz. Ya da onlar bizden serçeyi alıp değiştirmiş olabilir. Buradan da bu kelimeyi rahatlıkla anlayabiliriz. Diğer bir kelimemiz penguin. Penguin. Penguen. Aynı. Insect. Böcek. Bakın insect. Böcek. Şöyle düşünün. Böcekler nasıl yapıyor? Sıçrıyor. Sekerek gidiyor. Yani sıçrama, sekme. Buradan aklınıza kalsın. Yerde bir böcek düşünün. Tak başka yere sekiyor. Fırlıyor, uçuyor. Insect. Buradan aklınıza rahatlıkla gelebilir arkadaşlar. Spider. Örümcek. Spider. Bakın spiral. Spiral nedir? Ee, spiral yuvarlığa benzer. En alt noktadan başlar. Döner, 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 döner. Spirali e, YouTube'da, e, Google'da arattığınızda spiralin ne olduğunu görürsünüz. Örümcek de spiral şeklinde ağ örer. Buradan aklınıza gelebilir. Spider, spiral. Spider, spiral. Bee. Arı demek arkadaşlar. Bee. Arının sesi bakın bip diye gezer, uçar. Buradan aklınıza gelsin. Butterfly. Butterfly, kelebek. Bakın kelimeye dikkat edin. Fly, uçmak. Uçmak. Fly, fırlamak. Yani butterfly, kelebek, fly, uçmak, uçmak kelimesinden, fly, fırlamak kelimesinden, havada gezmek kelimekten aklınıza gelebilir arkadaşlar.
Diğer bir ifade ise bakın butter. Tırtıl nasıl kozanın içine batar, sonra fırlar, uçar gider. Buradan da aklınıza gelsin. Yani e, tırtıl önce kozanın içine batar, kendini örer, orada kalır. Butter, kalmak, batmak. Fly, fırlamak, uçmak. Buradan aklınıza rahatlıkla gelsin. Fly, flight. Bunların her ikisi de uçuş manasındadır. Grasshopper, grasshopper, hoplamak. Bakın çekirge. Grasshopper, hoplamak, grass. Grass, ot, çimen demek. Bakın green, yeşil demek. Grass, green. Grasshopper. Çekirge nedir? Otların, çimenlerin arasında hop bir sağa sıçrar, hop bir sola sıçrar. Buradan bu kelime rahatlıkla aklınıza gelebilir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.